Ichcha, söyle bakalım her şeyi aldın değil mi?
Evet anne.
Kitaplarını aldın mı?
Evet anne.
Ee, kalemin?
Kalemi de tabii.
Tamam.
Anne, neden her gün soruyorsun?
Ha. Evet, her gün İchcha'mın büyüdüğünü hep unutuyorum. Aa, dinle, bugün çok geç oldu. Al şu beş rupiyi, otobüse git kızım. Çabuk git, yoksa geç kalacaksın. Ben de buradan pazara gitmek istiyorum Ichcha. Tamam mı? Hadi. Ichcha, otobüs kalabalık olur ya, binerken ön taraftan bin kızım, ön taraftan. Tamam mı?
Beş bin rupiyi nereden bulacağım ben? Nasıl, nasıl yapacağım? Hey! Ah! Otobüs gitti. Abi, bir dahaki otobüs ne zaman gelir?
Herhalde on beş yirmi dakika sonra gelir kızım.
Ne yapacağım şimdi? Okula çok geç kalacağım. Otobüs de gitti. Ama ne olursa olsun annem için beş bin rupi kazanmam gerekiyor. E, dur bekçi amca dur. İneceğim.
Herkes defterlerini çıkarsın.
E, girebilir miyim?
Ichcha, bugün neden geç kaldın?
Aa, şey, özür dilerim. Otobüsü kaçırdım.
Tamam canım. Ama bir daha geç kalma. Yoksa dışarıda beklersin, anladın mı?
Özür dilerim öğretmenim. Bir daha geç kalmayacağım.
Tamam.
Şimdi söyleyin. Bir mango beş rupi ise beş mango kaç rupi eder?
yirmi beş.
Bunu defterinizde yazın.
yüz, iki yüz, üç yüz. Kaç tanesi beş bin rupi yapar?
Ichcha, soruyu yazdın değil mi? Hey! Ne yazıyorsun sen? Hem geç kalıyorsun hem de soruyu yanlış yazıyorsun. Aklın nerede? Tamam, hadi. Sınıftan hemen çık.
Özür dilerim öğretmenim.
Bu senin cezan.
Özür dilerim.
Sana söyledim, beni dinlemedin. Hadi, hadi git ve dışarıda bekle.
Özür dilerim öğretmenim, lütfen.
Hadi. Herkes ikinci soruyu yazsın. Söyleyin bakalım. Bir çiçek yirmi rupi ise beş çiçek kaç rupi eder?
Öğretmenim. Bir çiçek yirmi rupi etmez ki. Beş rupi eder. Bir çiçek beş rupi eder. İki çiçekse on rupi eder öğretmenim. Üç çiçek de on beş. yirmi rupi ile tam tam tamına e, dört çiçek alabilirsiniz. Evet, kesinlikle. Öğretmenim, o kadar pahalı bir çiçeği kimse almaz. Benim Cookie diye bir arkadaşım var. Ve o trafik ışıklarında çok güzel çiçekler satıyor. İsterseniz ona sorun.
Tamam, söyle. Bir çiçek beş rupi ise beş çiçek kaç rupi eder?
yirmi beş rupi.
Çok güzel, doğru cevap verdin.
Ama öğretmenim, daha çok çiçek alırsak arkadaşım Cookie daha çok sevinir. O çiçek satıyor ya. O yüzden dedim ben de.
Ichcha, içeri gel. Gel.
Teşekkür ederim.
Çok güzel. Dersi anlıyorsun. Hı? Otur.
Para kazanabilirim. Ben de Cookie gibi para kazanıp anneme anneme yardım edebilirim.
Bu soruları yazıp evde cevaplayın. Yarın hepsini kontrol edeceğim, anlaşıldı mı?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे कोई।